Estetik denilince ne anlıyoruz?
İlk etapta hasta işte ben nasıl yaşlanmayı engelleyebilirim, nasıl kendimi daha iyi hissedebilirim noktasında mutlaka bir uzman kişiye sorması gerekiyor. Bize gelip sorduğunda hastaya biz hemen gelin sizi yüzünüzü gerelim, gelin size şunu yapalım değil. Önce problemi ortaya koyuyoruz. Hastayı rahatsız eden konuyu birlikte konuşuyoruz, görüşüyoruz. Sonra arkasından ne yapacağımızı tek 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 tek. Ben de istemiyorum hemen hastayı gelin size ameliyat edelim, gelin şunu yapalım.
Hı hı.
Önemli olan şey hep doğala ulaşmak, estetik olduğu belli olmayan, çevresinde aa ne yaptırdın kendini dedirtmeyecek ama wow dedirtecek bir şeyden bahsediyoruz.
Yaşlanmanın belirtisi nasıl anlaşılır?
Yaşlanma aslında yani yaşlanmanın ilk belirtileri tabii ki yüzde başlıyor. Yaşlanma deyince işin içerisinde kırışıklık var, işin içerisinde çukurluklar var. Hani bebekler hep pofidiktir ya, bebekler böyle tombul tombuldur, bebekler hep yanakları şişmandır, kolları şişmandır.
Hı hı. Doğru.
Ee, ve dolgunluk eşittir gençlik. Dolgunsanız genç görünürsünüz.
Bir gram et o yüzden bin ayıp örtüyor.
Evet, bir gram et bir ayıp örtüyor. Kesinlikle çok doğru. Ben mesela hastalarım bana gelirler, şimdi ismini de verebilirim. İşte bizim Ebru Gündeş gibi yanaklarımız olsun.
Hı hı.
Çünkü neden? O genç görünüyor. Çünkü neden? O dolgun gözüküyor. O iyi gözüküyor. Herkes dolgunluk istiyor. Tabii yaşla beraber deri altındaki yağ dokusu azalıyor.
Hı hı.
Böyle yaşlı teyzelere, yaşlı ninelere bakarsınız böyle yüzleri çukurlaşmıştır, gözleri böyle içine kaybolmuştur.
Hı hı.
Böyle yanakları çukurlaşmıştır, buraları böyle çukur oluklar oluşturmuştur. Neden? Yaşla beraber. Ama kilolu bir yaşlı nineyi gördüğünüz zaman daha genç gözükür, daha canlı gözükür, daha dinamik gözükür.
Hı hı.
Yani zayıflık aslında insanı e, çok e, genç gösteren bir şey değil. Belki biraz hafif dolgun olmak insanı daha genç gösteren bir şey.
Estetik sonrası iz kalır mı?
Diğer dikleştirme ya da e, küçültme ameliyatlarının izlerinden bahsedeyim. Çünkü oradaki izler ise bundan biraz daha farklı. Orada ne yapıyoruz peki? Orada ise bakın şöyle bir meme dokusu düşünün. Bu hastalarda ise meme başı çevresinden, bakın bunu da siyah kalemle yapayım ki en azından izleri konusunda kişiler daha bilinçli olurlar. Meme başı çevresinden aşağıya doğru, bazı hastalarda ise meme başı çevresinden aşağı doğru alt kıvrımda olacak şekilde.
Hı hı.
Yani ters T şeklinde.
Ters T şeklinde yani.
Yani bu memenin büyüklüğüne göre değişir. Eğer meme çok aşırı büyük ise ters T şeklinde dönmek gerekir.
Hı hı.
Eğer çok büyük değil ise, daha orantılı, daha küçük bir meme ise, sadece dikleştirme ihtiyaç var ise o zaman İ şeklinde yaptığımız hastalarımız oluyor. Bazen ise meme sarkmış ama küçük.
Hı hı.
Bu tip hastalarda ise yine bu izle yapılarak aynı zamanda bunu yapmışken içerisine silikon da koyabiliyoruz. Yani sonuçta meme ile ilgili problem ne olursa olsun çözümü var. Hı hı. Bunu bilmek gerekir. Ve ne yaptırmak istiyorlarsa öncelikle gelecek hasta, hastayı bir göreceğim, değerlendireceğiz. Ondan sonra evet size bu gerekir, size bu gerekir diyerek konuyu sonuçlandırmak mümkün. Ve hakikaten bu tip ameliyatları yaptığımız hastalarımızın memnuniyeti de en üst düzeyde oluyor.